Kavrama. Kilometreler teptim. Göğün mavisini bir genç kızın bekareti misali muhafaza ettiği aydınlık bir geceydi. Kilometreler teptim. Ve gök mavisi uyanmana saatler kaldı dedi. Oysa ki ben gözlerimi bile kırpamıyordum kendimden. Bir hayaller alemi miydi, bilemem. Musa'ların elleri miydi, yoksa cinler mi dolandı bileklerime? Dışımdan beslendi içim ve güneşler doğdu göz bebeklerime. Ben bakmadan evvelde anlamlı mıydı gece? Fakat kilometreler teptim ve gök izlerken adımlarımın öte dünyalara tesirini, duyarken nefesimin beşeri beşeriyi titrettiğini, duyumsarken varlığımın kendi karşısında hacmini, karardı. Beni hangi tanrı, ne düşünerek yaratmıştı?